Evet arkadaşlar, bir derste de yine beraberiz. Bugün bu gördüğünüz bileklikleri nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Nazo örgü aslında bu. Sadece alt tarafında bir sıra daha fazla örerek yaptığım bir bileklik bunlar. Ve yan taraflarında da çıkıntılarımız var. Onları göstereceğim. Evet, bunun için gerekli malzemelerimizi söyleyelim. Şimdi bunun için arkadaşlar böyle ilk etapta bir tane metal bilekliğimiz lazım. Bu ne kadar uzun genişliğinde, 2 milim genişliğinde bir bileklik metal. Evde vardır bileklikleriniz. Onları kullanabilirsiniz. Üstü oval olabilir, düz olabilir. O önemli değil. Düz olursa daha güzel olabilir arkadaşlar. Ama bu tabi ne bulursunuz onu yapacaksınız. Sıkıntı değil. Bunda da yapılıyor. Bu bilekliklerin hepsi aynı bu, yani altındakiler bu şekilde. Evet, bu 4 numara çek kristali gerekiyor. 4 numara çek kristali bir 10 grama yakın 4 numara çek kristali ve böyle bir dizi Çin kristali, 3 numara bu. 3 numara Çin kristali ve 11-0 kum boncuğumuz. Bunlar olabildiğince düzgün kum boncukları seçmeye çalışın. Eğer aralara bunda olduğu gibi farklı bir kum koymak istiyorsanız ikinci bir kum boncuğu, yani işte bu, ben kırmızı koyacağım. Böyle değişik, çok rengarenk bir şey olsun. Size daha iyi görün diye bunları yapıyorum. Evet, sonra ve burada 16 numara 0,16 milim lateks marka misinayı kullanacağım. Çünkü bunda çok fazla içeri dışarı çıkacağım için arkadaşlar kırışmıyor bu misina. Evet, onu tercih ediyorum. Ve iğnemiz tabi, bunun da arkasını yine kesmiyoruz. Ve hemen işimize başlıyoruz. Evet, 4 tane kumumuzu alıyoruz. 4 tane ile başlıyoruz işe. 4 tane. 4 taneyi aldıktan sonra arkadaşlar bakın kesmiyorum. Hepsinden birden bir geçip turluyorum. Geri dönüyorum. Şimdi aldıktan sonra şöyle hepsinden birden geçip bir turluyorum.
Şu. Sonra bir tanesinden daha geçiyorum. Bu ilk çıktığımdan da çıkıyorum. Şu şekilde. Bu böyle duruyor burada. Şimdi bu buradayken evet 3 tane kum alıyorum. 3 tane kum alıyorum. Buradan bakın şöyle çıkmışım. Arka tarafından giriyorum. Elimle sahip çıkıyorum tabii. Hep böyle tuttum. Bakın 1 2 çiçek oldu. İlerliyorum. 1 2. Başa geliyorum. Şimdi tekrar 3 alıyorum. Hep 4'e tamamlıyorum. 3 aldım. Bakın bu sefer alta çıkmışım ya, buradan giriyorum. Şu. Şimdi ilerleyip buraya geleceğim. Buradan çıktım. 1, 2 ilerledim. Evet. Normal şartlarda nazo örgü ördüğümüzde burada hemen kristal koyuyorduk. Şimdi koymuyoruz. Bir tane daha yapıyoruz. 1. Evet, 3 tane daha alıyoruz ve buraya çıktığımız yere tekrar gerisine böyle dönüyorum. Şimdi gördüğünüz gibi kaç tane tepe olacak? Bakalım. 1, 2, 3 ve 4. Şöyle tuttuğum zaman 4 tane. Bakın. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar şuradan buraya geliyorum. Bu vaziyetteyken bunu içine yerleştiriyorum. Ama tabii artık bileziğin içinde çalışacağız. Dikkatli olmamız gerekiyor. Buradan bunu böyle tutuyorum. Şu şekilde. Buraya bir tane kristal yerleştiriyorum. Şu. Şöyle. Bundan bunu sıkı tutuyorum alttakine. Şöyle. Şimdi buraya bir tane daha yerleştiriyorum. Buradayız. Şöyle. Şimdi üstten tekrar aşağıya şuraya yerleştiriyorum. Normalde nazo örgüyü de zaten böyle başlıyoruz. Buradan girip şuraya çıkıyorum.
Evet. Şimdi arkadaşlar örmeye devam ediyorum. Şöyle buradan giriyorum. 1. Çalışma boncuğumuz bu. Bunu 3'e tamamlayacağız. Pardon, 4'e tamamlayacağız. Yani 3 tane alıyoruz. 3 tane alalım. Şuradan buna giriyorum ve komşuya da ilerliyorum. Şu. Çektik. Yerleştirdim boncuklarımı. Şimdi 2 tane alıyorum. 2 tane alıp buradan buna ve tekrar yandakine şu ilerliyoruz. Evet, gelelim buraya. Şimdi buradayken 2 tane alıyorum. Şimdi 1, 2 ve 3. Şu şekilde. Evet, sıkı çekiyoruz, oturtuyoruz. 2 tane alıyorum. Şu artık bitti çünkü burada boncuğumuz kalmadı. Yani 4 tane arkada çalışma boncuğumuz var. Şimdi bunun içinden ve buradan çıkıyorum. Sıkı, olabildiğince sıkı tutmaya çalışıyorum. Ve yine karşı tarafta buradan buna yerleştiriyorum. Şu. Buradan yukarı ve buna çıkıyorum. Şu şekilde. Bu daha ince bilezik olursa arkadaşlar onu normal naz örgüyle kaplayabilirsiniz. Evet. 2, 3 alıyoruz. Buradan ve buradan ilerliyorum. Şimdi 2 tane buradayım. Şöyle tutayım, net görün. Şu. Buradan çıkmışım. 1, 2 ve 3. İlerliyorum. Buradayken bunu çıkıyorum. Buraya geçeyim. Buradan daha kolay çalışıyorum. Şimdi bu çıktım. Şu boncuk ve ileri geçiyoruz.
Şimdi yine buraya geçelim. 1, 2 ve şimdi buradan yine arkadaşlar 1, 2. Evet, sarıldım. Geri bir çıkayım. Buradan buraya geçiyorum. Şimdi yuvamız hazır. Kristalimizi yerleştireceğiz. Geçiyoruz. Bir tane kristal alıyorum. Buradan bu şekilde dönüyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane daha yapalım ve ben bu şekilde devam ediyor ekleme bölümüne kadar. Eğer buradaki bu misinam elimde çalıştığım misina biterse arka taraftan devam edeceğim. O nedenle orayı hiçbir zaman kesmiyorum. Eğer iki taraftan da çalışma şansım var ise hiçbir zaman düğüm yapmıyorum arkadaşlar. Şimdi buradan girdim, 3 tane aldım ve yan tarafa ilerledim. Evet. Şimdi göstereyim size yine. Şu şekilde duruyor. 1, 2 ve 3. Zaten bu örgü tekniğine benim diğer videoları izlediyseniz alışmışsınızdır. Yapmamız gereken sadece bir basamak daha fazla koyuyoruz. Şöyle. Evet. Buradayken iki tane daha alıyoruz. Buradan buraya. Şimdi yuvamız hazır. Kristalimizi yerleştireceğiz. Bir, şuraya çıkıyorum ve kristalimizi koyuyorum. Şimdi 4 numara boncuklarda arkadaşlar bir şey anlatacağım size. 4 numara diye geçiyor ama kimisinin 4 numaraların şöyle, bu devam ediyorum şimdi bundan sonra şu.
4 numaraların orta kısımları böyle çok şey oluyor, kabarık oluyor şu kısmı. O zaman bunu yani şu boncukla çalışmamız, kum boncukla çalışmamız biraz zor oluyor. Siz 4 numara ama daha ince boncukları, yani ince boncukları, tombul değil de onları tercih edin. Örneğin inci ile mesela çalışılması zor bunun. Yani biraz böyle uzun olması gerekiyor. Ortası da tombul olmamalı ki birbirine ittirdiği zaman oturmaz yani. O nedenle mümkünse bu şekildeki boncukları tercih edin. Ama kum boncuklarınız daha büyükse, 11.0'dan daha büyükse onları tercih edebilirsiniz. Evet, şimdi bu bilgiyi de verdikten sonra ben bu şekilde böyle örmeye devam edeyim. Evet arkadaşlar, en sonuna geldik. Şimdi burada yapmamız gereken, bunu kristali yerleştirdim. Yine buradayım. Ama şimdi buna şöyle bir tane arka tarafını öreceğiz. Ama ön tarafına kristalimizi koymayacağız. Şöyle yine alıyorum 3 tane. Bakın 4'ü tamamladım. 2 tane alıyorum. Şuradan ve buraya giriyorum. Şu tekrar 2 alıyoruz. Şuradan ve buradan şu girdik. Bunu da çekip yerleştiriyoruz. Şimdi en sondayım. 2 alıyorum. Buraya. Buraya giriyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bunu alıyorum. Buraya giriyorum. Bakın şu ve karşıdaki şöyle getiriyorum bunu. Çekiyorum biraz. Kristali alıyorum. Şöyle bu şekilde çekerek buraya ve buraya yer giriyorum.
İyice yerleştiriyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra böyle çeke çeke eksik boncuklarımı tamamlıyorum. Buraya giriyorum şimdi. Şurada bakın, burada bir eksik boncuğum var. 4'ü tamamlamamız gerekiyor. Önce buraya giriyorum. Şu. Bir tane eksik. Şimdi tekrar buraya giriyorum. Şu. Bunu bu şekildeyken çeviriyorum yavaşça. Şuradan komşusuna giriyorum. Buradan ilerledik. Şimdi bu boncukları 4'e tamamlayacağız. Hangisi? 1, 2, 3. 1, 2, 3, yani bir tane kum boncuk almamız gerekiyor. Aldık. Tekrar onu turlayarak şöyle turluyoruz ve şuraya çıkıyoruz. Şuradan çıkıyorum. Şu. Şimdi burayı 4'ü tamamlayacağız. Yani şu. 1, 2, 3. Burayı 4'e tamamlayacağız. Bir tane kum alıyoruz. Buradan 1 ve yine burayı turluyoruz. Şöyle. Ve şuradan çıkıyorum. Şu. Bunu koyduktan sonra çeviriyorum. Şöyle. Buraya bakıyoruz. Bakın burada da bir tane eksiğimiz var. Onu tamamlayacağız. Azıcık itebilirsiniz sağlı sollu. Yani şu şekilde. Evet, şimdi bir tane alıyoruz yine. Bir, şu 4'e tamamlıyoruz. Burası da tamamlandı. Evet, şu. Şimdi böylece hem arka tarafı hem ön tarafı tamamlanmış olduk. Şimdi buradayken şöyle çıkalım.
Ve buradan tekrar şöyle bir turlayalım. Şimdi bu bu şekilde kapanmış oldu. Arkadaşlar bundan sonra ilk başlarkenki misinamızın yanına gideceğiz. Şöyle. Buradayken bunu bir düğüm yapalım. İkisini. Şöyle misina düğümü 1, 2 yaptık. Tekrar bir üzerine. Bunu bağladıktan sonra içinden girelim. Düğümü büyük boncuğun içine gizleyelim. Evet. Şu büyük boncuğun içinde kaldı. Şimdi artık bunu keselim. Şu. Şimdi bu aşamadayken arkadaşlar şuradan bir ilerleyelim. Yolundan gidelim çünkü. Şöyle. Buradayken şuna iniyoruz. Buna. Şimdi yan çıkıntısını yapacağız boncuğumuzun. Ama şimdi büyük koyabiliriz şöyle. Bakın 1, 2, 3 bunu koyabiliriz. Ve bu böyleyken yine buradan aşağı iniyorum. Şu. Şu. Böyle. Bu biliyorsunuz 3 numara Çin kristali. 1, 2, 3. Şimdi bunu alıyorum tekrar. Şuradan aşağı iniyorum. Bundan aşağı. Aşağıdaysa hep aşağı iniyoruz. Bu. Şu. Tamam. Veya kendi renginde kum koyabilirsiniz. Şöyle. Yani kristallerin renginde kum koyabilirsiniz. Şu şekilde yapabiliriz. Bir. Ortadakini kum olarak koyarız. Buradan yine aşağı iniyoruz. Şu. Bunu da yapabilirsiniz.
Bu şekilde. Ama ben kristalleri koyacağım ve devam edeceğim. Göstermek için bunu size hani eğer kristaliniz yoksa bu tür bir şey de yapabilirsiniz. Rengine uygun. Evet. Şimdi bu şekilde burayı ve karşı tarafını bitireceğim. Evet. Şöyle devam ediyorum. 1, 2 ve 3 alıyorum. Aşağıdan çıkmışım. Yani içeri doğru. Bunu alıyorum. Buradan yine ortadaki boncuklardan şu şekilde koyup böyle çıkıyorum. Şu. Bunu komple yerleştireceğim bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi bir tarafını bitirdik. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi öbür tarafına geçtim. Şuradan tekrar aşağı iniyorum yandaki boncuğundan. Çünkü şu anda benim çalışma boncuklarım bunlar. Şimdi bir tane alıyorum yine kum, bir kristal, bir kum alıyorum. Gene bu aşağı çıktığım için yukarıdan yine aşağı iniyorum. Şu. Tekrar bir, aynı işi yapıyorum. Karşıdaki yaptığım gibi. Bir de bu. Bu şekilde bu tarafını da dolduralım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sonuna geldik. Şu şekilde. Şimdi en sona geldiğimde de yine ilk başladığım boncuktan çıkmış olmam gerekiyor. Yani şuradan. İlk başladığımız buydu. Evet, bunu da ittikten sonra yerleştiriyoruz. Ve şu şekilde.
Şimdi bunu arkadan bir yerden ilerletip ön tarafta yine büyük bir boncuğun içine düğümümüzü saklayacağım. Şuradan geçeyim. Büyük boncuğumuzun içine düğümümüzü saklayacağız. Birazcık gidelim. Şimdi buradan şu misinaya mesela bağlayabiliriz. Şöyle bir tane düğüm attım. Sonra bir ilerleyeyim. Onun içinde kaldı o. Bir geleyim birazcık. Tekrar bir tane büyük boncuğa gireyim. Bunu da şuna bağlayayım. Şöyle. Evet. Şimdi tekrar bundan geçip bunu içine koyduktan sonra kesebiliriz. Çok az bırakalım ve bunu da yakalım. Evet. Böylece bitirmiş olduk arkadaşlar. Rengi de güzel oldu. Yani siz de bunun değişik versiyonlarını yapabilirsiniz. Diğerleri de burada hep beraber şu şekilde. Hepsi ayrı güzel. Evet arkadaşlar, güzel günlerde kullanın. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki derste görüşmek üzere.